Bu parçada ağır basan anlatım türü aşağıdakilerden hangisidir demiş. Parçayı okuduğumuzda görüyoruz ki Saraybosna'daki baş çarşı hakkında çevre tasvirleri yapılmış, yani betimlemeler yapılmış. Ağır basan B şıkkıdır diyoruz. Bu parça için aşağıdakilerden hangisi söylenemez demiş. A. Karşılaştırma yapılmıştır. Burada Türk İslam sanatının inceliklerinin en iyi harmanlandığı yerlerden birisi derken diğer yerlerle bir kıyaslama, karşılaştırma yapılmış. B. Üçüncü şahıs ağzından anlatım yapılmıştır. Bulunuyor, o bulunuyor, o andırıyor gibisinden üçüncü şahıs anlatım vardır. C. Çeşitli duyulardan yararlanılmıştır. Parçanın genelinde görme duyusu vardır. Bir de kanat çırpan derken duyma duyusuna ait bir duyu vardır diyoruz. D. Öznel bir anlatım söz konusudur demiş. Zaten burada en iyi harmanlandığı yer derken kendi düşüncelerinden bahsetmiş. Öznel bir anlatım vardır. İkilemelere yer verilmemiştir. O yüzden cevabımız E seçeneği. Bu paragrafın anlatımında aşağıdakilerden hangisi ağır basmaktadır diyor. Biraz okuyalım. O yağmurlar ki bugünlerde güneş ışığına karışmış, üstüne düşecekleri çiçeklerin türlü renkleriyle ılık ılık, dolgun dolgun kokulu, sağanak halinde ne güzel serpilir demiş demiş ve çevresi hakkında tasvirlerde bulunmuş. O yüzden cevabımız C seçeneği. Bu parçanın anlatımı ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. A. Benzetmelerden faydalanıldı. Neye benzeyen derken benzetme yapılmış. B. Çoğullaştırmalardan faydalanıldı. Burada kuşlar derken lerler eki var. C. Soyut kavramlara somut anlam verildi. Aklını başından almak, akıl kelimesi soyut bir anlamken aklını başından almak diyerek şaşırtma anlamı katılmıştır. D. Nitelendirmelerden yararlanıldı. Uzun ve kuvvetli gagası derken nitelendirme yapılmış. E. Örneklemelerden yararlanıldı. Örnekleme yoktur. Yani cevabımız E seçeneği.
Bu parçanın anlatımı ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. A. Dolaylı anlatımdan yararlanıldı. Umberto Eco yazarların kendileri demiş demiş, yazdıklarını söyler. Yani doğrudan değil, onu dolaylı bir şekilde söylemiş. B. Benzetmeden faydalanıldı. İnternet denilen bu gayye kuyusu derken benzetme vardır. C. Tanık göstermeden yararlanılmıştır. Umberto Eco'nun sözlerinden alıntı yapıldığı için tanık gösterme vardır. D. Duyularla algılanan ayrıntılara yer verilmiştir diyor. Parçada öyle bir şey yoktur. Burada kalabalıklaştıran ve yalnızlaştıran, yani birçok yerde karşıt anlamlı sözcüğe yer verilmiştir. Yani cevabımız D seçeneği.